Farz namazı dışındaki namazlarda kişinin en hayırlı namazı evinde kıldığı namazdır. Farz hariç. Camide farz kılınır, diğerlerini evinize kılarsınız diyor. Zaten Peygamberimizin mescitte nafile namaz kıldığı vaki değildir. Sadece itikaf için mescitte kaldığı zamanlar kılmıştır. Yani 10 gün boyunca mescitten çıkmıyor. Tabii ki nafile namazlarını orada kılacak. Başka yerde kılamaz ki. Onu da o hasırın içerisinde kılıyor kimse görmesin diye ama ayağa kalkıyor tabii. Ayağa 3 gün böyle görmüşler. Teravih dediklerinin tamamı bu kadar. 3 gün. Ve Peygamberimiz farkında olmadan arkadan uymuşlar. Farkında olduğu zaman kılmamış. O kimseye namaz kıldırdığı falan yok. Kendi kılarken arkadan cemaat ona uymuşlar. Kıldığı kaç rekat? Toplam 11 rekat. Peygamberimiz zaten senenin her günü 11 rekat namaz kılar. Yatsıyla sabah namazı arasında. Sabah namazının sünnetinde katarsanız 13 rekat. Bu peygamberimize farz. Bakın elinizdeki işte Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin 87. ayetini açın. Orayı değil mi ya? 78 yanlış. 78, 79 birlikte okuruz. Kaç? 289. sayfa. Şimdi burada iftar vakti nasıl sarıyor değil mi? Ekimis salate, oradan başlayalım. Allahü Teala bize de peygamberimize de burada emir veriyor. Diyor ki ekimis salate, namazı kıl. Liduluki şemsi, güneşin batıya kaydığı vakitte. Yani öğlende. İlâ gasakil leyli, gecenin kararmasına kadar. Yani hava kararıncaya kadar. Onun için az önce ne dedik? Yatsı vakti ne zaman bitiyordu? Hava kararınca bitiyor. Normal vakti bir. Ondan sonra zaruret vakti, onu da Peygamberimizin uygulamasından öğreniyoruz. Hacdaki uygulamadan, onun dışında öğrendiğimiz bir şey yok.
Ondan sonra da diyor ki ve Kur'anel fecr. Tangeri ışıklarının yoğunlaştığı zaman da namazı kıl. İnne Kur'anel fecri, tangeri ışıklarının yoğunlaşması var ya, kâne meşhuda, meşhuttur. Yani gözünle görebilirsin. Ona şahit olabilirsin. Bakarsın, aa bak. Oruçla ilgili de aynı şeyi söylüyor. Hatta yetebeyyene lekum, size göre açık oluncaya kadar. Tan yerinin ışıklarını gözünle görürsün diyor. O zaman da namaz kılarsın. Peki ve minelleyli feteheccet bihi, gecenin bir bölümünde de, bu gasakulleylden sonra, yani hava karardıktan sonra artık gecenin ikinci bölümü başlıyor, karanlık bölüm. O teheccüd namazının vakti. Feteheccet bihi. Teheccüd demek uykuyu bölmek demek. Bihi, onunla uykuyu böl. O dedi akimis salahten ikametus salah anlaşılır. Yani namaz kılarak uykunu böl. Uykuyu bölmek için önce uyumak gerekmiyor mu? Değil mi? Uyuyacaksın ki uykuyu bölesin. Ve minel leyli, gecenin bir bölümünde feteheccet bihi. O namazda uykunu böl. Bu bir emir. Peki bütün Müslümanlara mı? Hayır. Nafileten lek. Sana ek olarak. Sadece seninle ilgili olarak, ilave bir farz olarak. Yani peygamberimize farz. Peki niye böyle? Asa en yeb'ateke rabbuke makamen mahmuda. Belki Rabbin seni çok övülecek bir noktaya çıkaracaktır. Demek ki yapılan her ibadet insanın makamını yükseltiyor. Evet, namaz kılmadım. Kılma. Kaybettin kardeşim. Kılma. Bana mı kılıyorsun ki yani? Bazıları da ben namazımı kılıyorum biliyor musun? İyi yapıyor. Kardeşim ben ne yapayım? Allah rızası için kılıyorsun. Ben ne yapacağım yani kılıyorsan?
Bir vakit namazınızı eksiltirseniz ahirette alacağınız eksilir. Katlanacaksınız. Bu dünyada nasıl insanlar farklıysa ahirette de farklı olacaktır. Yani herkesin şeyi alacağı farklıdır. Buradaki götürdüğünüz şeye bak göre. Peygamberimize Cenab-ı Hak makamı Mahmud'u vereceği için orada diyor ki sen ilave olarak hiç kimsenin çıkamayacağı makama çıkarsın belki. Onun için oraya uygun gece kalk namaz kıl diyor. Uykunu böl. Peki ben de daha yukarılara çıkayım diyen varsa tamam siz de kalkın gece namaz kılın. Uykunuzu bölün. Uykuyu bölmeden olmuyor.
Me'ad nafile demiş de onun için.
Nafileten lek.
Me'ad nafile demiş. Me'ad.
Ha mealde nafile mi demiş? Sana nafile olarak. Şimdi nafile kelimesi Türkçe'de farklı anlaşılıyor. Yani bu meali yapan kişi onu düşünmez. Ama vatandaş şöyle anlamaz. Nafile ilave demek, ek olarak. Biz mesela nafile namaz diyoruz. Yani asıl görevimiz olmadığı halde yaptığımız namaz. Ama burada peygamberimize ilave bir görev yüklüyor. Peygamberimize farz. Peygamberimize bu farz olduğu için Peygamber Efendimiz senenin her günü gece 11 rekat namaz kılar. Yani 8 artı 3. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem senenin her günü kıldığı bu namazı o mescitte itikaftayken yine kendi kendine kılıyor. Demek ki çoğu zaman, çoğu günler ayağa kalkmamış millet görmesin diye. Ama 3 gün kalkmış. Aslında Peygamber Efendimizin adeti gece evinde namaz kılarken yüksek sesle okur. Ama orada yüksek sesle de okumamış millet duymasın diye demek. Ama kalktığını görünce arkasından uyumuş, 3 gün namaz kılmışlar. Şimdi ama ne zaman kılıyorlar? Bir süre uyuduktan sonra kılıyorlar. Sonra gene ara veriyorlar, bir süre daha dinleniyorlar, gene kılıyorlar. Gene biraz daha dinlenip gene kılıyorlar. Toplam 11 rekat namaz. Şimdi bu deniyor ki Peygamber Efendimiz teravih namazı kıldırmıştır. Teravih namazı uyuduktan sonra mı kılınıyor? Peygamberimiz işte bak teheccüd bi diyor, uykunu böl ve kıl diyor. Aralarda uzun uzun dinlenmeler mi oluyor? Bir salatü selam okuyacak kadar o da hemen aman bir an önce kalkalım der gibi. Şimdi bazıları diyor ki teravih namazı 8 rekat dedikleri buna dayanıyorlar. Aslında teravih namazı bu değil. Bu Peygamberimizin her gün kılmış olduğu namaz. Peki teravih namazı ne zaman başlamış? Hazreti Ömer döneminde başlamış. Hazreti Ömer bir gün camiye geliyor, bakıyor ki millet namaz kılıyor.
Bazıları cemaatte kılıyor, bazıları tek başına kılıyor falan. Diyor bari size bir imam tayin edelim de kılın. Bir imam tayin ediyor, kılıyorlar imamla beraber. Bu hafta bu konuşmayı yapan arkadaşımız kaynak veremedi ama bir yerde okumuş. 60-70 sene kadar bu 8 rekat olarak kılınmış. Sonra 20 rekata çıkmış. Şimdi yetkililer, Osmanlılar'da ben çok gördüm. Emir gönderir. Namazdan sonra şu kadar zikir olsun. İşte şunları okuyun. İşte duyduğumuza göre sünnetleri kılmıyormuşsunuz. Bu olmaz falan. Ya yöneticiler millet dışarı çıkmasın da nerede durursa dursun. Bir yandan istedikleri bu. Ortalıkta görünmeyin. Gidin. İster namaz kılın, ister başka bir şey yapın. Şimdi ama Hazreti Ömer öyle yapmamış. Onlar namaz kılarken Hazreti Ömer kendisi gidip kılmamış. Sonra da demiş ki ya bu da güzel bir bid'at oldu demiş. Bid'at ne demek? Peygamberimizin yapmadığı bir şeyi yaptık demektir. Peygamberimiz zamanında böyle bir olay yok. Yani uyuyup da insanlar kalkıp kılmıyor ki. İnsan nerede uyur? Evinde uyur. O zaman bu namaz evde kılınacak namazdır. Peygamberimiz o günler mescitte uyuduğu için orada kılmıştır. Ondan dolayı insanlara diyor ki gidin kardeşim diyor. Farz namazın dışında kişinin gidin evlerinizde kılın diyor. Farz namazı dışında kişinin en sevap namazı evinde kıldığı namazdır. Hazreti Ömer buna niye bidat diyor? Çünkü Peygamberimiz zamanında böyle bir namaz kılınmamış. Ya ama bu insanlar namaz kılıyor. Namaz kılan engel olunur mu? Kılıyorsan kıl kardeşim. Ama bunu Peygamberimize mal etme. Teravih namazı diye ayrı bir namaz ortaya koyma. İstersen gündüz akşama kadar kıl. Zaten Müslümanların zikri, zikir yapacaksanız namaz kılarsınız. Ekimis salate li zikri diyor Cenab-ı Hak. Beni zikir için namaz kıl. Tamam. Kılmak istiyorsan kıl. Ama bunu tutup da sanki dinin bir hükmü gibi algılama. Sünnettir, bilmem işte Ramazan gecelerinin ihyadır. Değil kardeşim. Böyle bir olay yok. Yaparsan bir sakıncası yok, yap. İstediğin kadar namaz kıl ama tutup da bu işi sanki bir görevmiş gibi algılarsan bu yanlış olur. Evet.